Emekliye büyük müjde. AK Partili Binali Yıldırım açıkladı. 4A 4B 4C emeklisine bir ay sonra ek zam geliyor. Emekliye seyyanen zam kesinleşti. İşte detaylar. Emekliye bir ay sonra ek zam geliyor. Müjdeyi AK Partili Binali Yıldırım verdi, 8077 TL seyyanen zam kesinleşti. Emekli maaş zammı son dakika gelişmesi. Bir süredir beklenen ek zam için yeni açıklama var. Bu defa açıklama AK Parti'nin en sevilen isimlerinden Binali Yıldırım'dan geldi. Emekliler sevinçten havalara uçacak. Emekli maaş zammı için Binali Yıldırım tarih verdi. 4A 4B 4C emeklisi için seyyanen zam tarihi belli oldu. Peki emekli maaşları ne zaman artacak? Emekliye seyyanen zam ne zaman geliyor? Son dakika emekli maaş zammı gelişmeleri ve seyyanen zam tarihi haberimizde. Emeklilere seçim öncesinde verilen sözler tutulmadı, %40 ila 45 oranında zam bekleyen emekliler %25 zam oranı ile adeta büyük bir şok yaşadı. Özellikle Temmuz ayı maaş zammı yeterli olmayan emekliler yeni zam için hükümete çağrı yapmaya başladı. Bir süredir ara zam beklentisi sürerken peş peşe açıklamalar emeklinin umutlarını arttırdı. Peki emekli maaşlarına ara zam gelecek mi? Ne zaman gelecek? AK Parti'nin en üst düzey isimlerinden Binali Yıldırım emekliye müjdeyi duyurdu. Bir ay daha dişinizi sıkın çünkü emekli maaşları artıyor. Emekliye seyyanen zam son dakika gelişmeleri ve detaylar haberimizde. Emekliye seyyanen zam tarihi verildi. Milyonlarca emekli bir süredir hükümete maaş zammı için çağrıda bulunuyor. Çünkü %25'lik zam oranı enflasyon ve alım gücü karşısında oldukça düşük kaldı. Bu sebeple de emekliler Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'dan ara zam talebinde bulunuyordu. Yaklaşık 16 milyon emekli vatandaş geçim sıkıntısı yaşarken yavaş yavaş seyyanen zam konusunda da adımlar gelmeye başladı. Emekliye ek zam konusunda ilk açıklama yok Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Işıkhan yapmıştı. Cumhurbaşkanı Erdoğan'dan bu yönde talimat geldiğini söyleyen Bakan Vedat Işıkhan Ekim ayını işaret etmişti. Geçtiğimiz günlerde yapılan kabine toplantısı öncesi Cumhurbaşkanı Erdoğan da emekliye seyyanen zam konusunda yeşil ışık yaktı. Binali Yıldırım müjdeli haberi duyurdu. Emekliye seyyanen zam için en kesin ve net açıklamayı ise AK Partili Binali Yıldırım'dan geldi. AK Parti'nin sevilen isimlerinden olan Binali Yıldırım emekliye büyük müjdeyi canlı yayında duyurdu. Hazırlıkların başladığını söyleyen Yıldırım Ekim ayını işaret etti. Emekli maaşlarına ciddi bir iyileştirme planı olduğunu belirten AK Partili isim meclis açıldıktan sonra görüşmelerin başlayacağını dile getirdi. Emekliye ne kadar seyyanen zam gelecek? 16 milyon emekli vatandaş maaşlarına gelecek seyyanen zam için büyük bir beklenti içinde. Emekliler, memurlara verildiği gibi 8077 TL'lik seyyanen zam arzuluyor. Türkiye Emekliler Derneği'nin ise bu konuda talebi en azından yarısı oldu. Türkiye Emekliler Derneği tarafından yapılan açıklamada emekliye verilecek olan ek artışın en az 4000 TL olması gerektiği bildirildi. Emekliye ek zam konusunda Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın da 4000 TL rakamına sıcak baktığı konuşuluyor. Hazine ve Maliye Bakanlığı ile Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı'na talimat veren Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, çalışmaların bir an önce başlamasını istedi. Bir yandan emekli zammı için çalışmalar sürerken bir yandan da Ocak zammı için hazırlıklar başladı. Ocak zammı için ilk veri belli oldu. Emekliye Ocak zammı için ilk veri geçtiğimiz günlerde Türkiye İstatistik Kurumu tarafından açıklandı. Temmuz ayı enflasyon verilerini duyuran Türkiye İstatistik Kurumu, emekli ve memur maaşlarını yakından ilgilendiren enflasyon oranını %9,49 olarak açıkladı. Yani bu açıklama ile birlikte SSK ve Bağkur emeklisi için Ocak'ta %9,49 zam kesinleşmiş oldu, şimdi 5 aylık verinin açıklanması bekleniyor.